Enterprise uzay dolmuşunu taşıyan bir mavna Hudson Nehri'nde ilerleyerek New York'un ünlü silüetinin altından geçti ve Intrepid Deniz Hava ve Uzay Müzesi'ne vardı. Enterprise uzay dolmuşunu görmek isteyen ziyaretçiler müzenin etrafında toplandı. Uzaya hiç gönderilmeyen Enterprise 1970'lerde iniş denemelerinde kullanılmıştı. Enterprise'ı görmeye gelen bu ziyaretçi, uzay dolmuşlarının uzaya gönderilmesini hatırladıkça aklıma çocukluğum geliyor. Uzay dolmuşlarının müzelerde sergilenmesi, yakından görme imkanımız olması, Enterprise'ı bir müzeye yerleştirmeleri çok heyecan verici diyor.
New Yorkluların Enterprise'a tarihin bir parçası olarak sahip olması olağanüstü. Uzay dolmuşu olağanüstü bir mühendislik örneği. Bu nedenle yakından görmek istedim.
Suda yüzen bir vinç mavnanın üzerindeki uzay dolmuşunu kaldırdı ve uçak gemisi Intrepid'in üzerine yerleştirildi. Emekliliğe ayrılan Enterprise'ın evi artık bu müze. Enterprise sergisinin Temmuz ortasında ziyaretçilere açılması bekleniyor. Selin Süer Ünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.